Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Fanny'yi izlemekten çok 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 keyif aldığınızı biliyorum ve bugünkü izleyeceğimiz kişinin tam tamına yanlış duymadınız ve yanlış görmediniz, kesinlikle clickbait yok. on yedi bin maçı var. Fanny ile on yedi bin maçı var, toplamda otuz bin maçı var. yüzde yetmiş yedi oran ne? yüzde yetmiş yedi ya. İmkansız ya, vallahi billahi imkansız. Merakla bekliyorum böyle bir gameplay'i. Abi on yedi bin karşılaşmayı bir kahramanla yapmak gerçekten çok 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 zor bir şeydir. Ve bunu Fanny ile yapmış. Bakalım Fanny'yi gerçekten nasıl oynuyor, merakla izleyeceğim ben de. Hemen harika oyun attı. Tanıdılar Fanny'yi. Ha, burada Blues'unu bozacaklar. Harika oyunlar havada uçuyor. Yenileceksin hesabı. Piklere baktığımızda böyle karşısında çok Fanny'yi durduracak bir kahraman yok. Fanny'yi oynamak çok zor olmayacak. Alev botu çıkmış. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Alev botu çıkmış. Mavisini alıp kırmızısına dönüyor. Rakip ormana basmayacak. Blue'yu gördü. Blue da vallahi sapık gibi. Bu arada yüksek elo'da oynuyor. Düşük elo değil. Klasik de değil. Rank. Orada ona zonluyorlar. Orada Gloo hayatının hatasını yaptı. Fanny'yi tek başına sandı. Lapu Lapu, Kufra, Mufra hepsi atladı. Işınlamasını kullandı Gloo şu anda. Ve e, büyü çizmesi düşüyor arkadaşlar ve ilk kan geldi. İlk kan geldi. Dyrroth da ışınlanmasını attı. Dyrroth'un da ışınlanması yok. Dyrroth'un da ışınlanması yok. Çok güzel oldu. üç seviye oldu direkt. Ya Fanny'nin şu olayını sevmiyorum ya. Erken oyunda orman kesemiyor abi. Bu kahraman orman kesemiyor. Hiç ama hiç keyifli değil Fanny ile orman kesmek. Aha geldi oraya, çok iyi girdin oğlum. Nice. Birinci skoru geldi. Enerji anlamında biraz sıkıntı yaşıyor.
自由にライトルトに出られる日が。
Kesti, bunu da kesti. Kesti. Flash'ı yok bunun. Nice. Bir skor daha geldi. ikide iki erken oyunda iki skor almış Fanny'den bahsediyoruz. Ayakkabısını tamamlamadı. Direkt böyle yedi denize doğru gidiyor. Aha. Ne yaptın oğlum? Niye base atıyorsun? Manyak. La oğlum on yedi maç dedik sana. üç alatla dön oraya. Man mavisini yok. Mavisi yok. O yüzden base'e dönüyor. O yüzden base'e dönecekti. Direkt mavisini alıyor. Orada Faramis'i bence o enerjiyle keserdi. Bence o enerjiyle keserdi. Turtle'ı verdi. Hadi oğlum o kadar övdük la seni. Bir otuz beş bin tane alat at. Rakip orman darlıyor, böyle öne geçmeye çalışıyor. Yedilerinizi bitirmeye çalışıyor da olabilir. Rakip ormana girdi abi. Skol e, takım savaşı kovalamıyor. Böyle orman kesmeye yönelik bir oyun oynuyor. Devamlı ne yapacak? Abi şimdi şuradaki ormanı da kesebilirdin. Çok pasif oynuyor bu arada. M M R kasıyor galiba. Aha. Aha. Neler yapıyorsun sen? Güzel. Fazla alat görmeye başladık. Rakibin redini çaldı. Şimdi kendi redine geldiğini görüyoruz. Orada güzel fight döner bu arada. Çarpını at hemen. Koş. Tamam, nice.
Nice hasar. Ne vurdu lan? Ne vurdu oğlum? Aha, Cloud Canas. Koşun oğlum oraya. Nice bir skor daha geldi, beş sıfır. Bak yedi denizi bitirmedi. Küçüğünü aldı. Şu anda umutsuzluk veya korkunç silahın küçüğüne doğru gidiyor. Çok güzel döndü lan oraya. Ha oğlum çok tatlı dönmedi mi be? Hayranlıkla izliyorum o halatların böyle farklı yerlere gidiyor ya. Mavisi yok, bu yüzden buraya oynamayabilir de çok fazla sarıydı. Tamam çıktın çıktın çıktın. Beyze kadar götürürsün onu, Beyze kadar. Bu arada Kufra gördü o Glue'nun orada olduğunu. Kufra önünü kesebilir oradaki pozisyonda.
最後の希望として
Mavisi var, mavisi. Gloo çok iyi darladı bu arada. Ama işte satmaya darlıyor sanki. Gloo öleceğim be oğlum. Ne yapıyorsun be oğlum be abla? Yine de geldi, vermez bura. Vermez vermez. Çarpı var. Sen ne bu özgüven ya? Bu ne oğlum, korkusuz musun sen ya? Bu ne özgüven ya? Abi Gloo saçma oynamıyor mu chat sizce de? Bir tık saçma oynuyor. Rakibe ikinci turtle'ı verdi. Hiçbir şey yapmıyor sanki ya. Ne düşünüyorsunuz? Biraz pasif gibi geldi bana. Çok mantıklı bekliyor. Çok halatlarla şov mov da yapmıyor. Şova dayalı da oynamıyor, onu fark ettim. Güzel bir şey şova dayalı oynaması, kazanmak için oynaması. Ama birazcık takımın ona ihtiyacı var. Olmadı o. Olmadı olmadı. Çık çık. Olmadı canım o. Olmadı. Ama base atmasına bence gerek yok ya. Üst ormana git. Bence o da bilmiyor ne yaptığını. on yedi bin maç atmışsın ama adam olamamışsın falan deyip bir anda beni göt etmesi. Dön o işte ormana. Kulağı gördün. Ha? Döndür onu arka tarafa. Güzel combo. Nice. Nice. Faramis aldı skoru olsun. Cloud üstünde ne olursa olsun. Aşağı koridoru savaşlar. Koş oğlum oraya. Nice. Yetişin, o gölgesi yok onun. Çok geç. Olsun. Kuleyi tuttun. Kuleyi tuttun.
いるわけではないわ。
Olsun. Kuleyi tuttu. Güzel. Tamam bak. Glow'a dikkat etmenizi istiyorum. Gloo Blue çıkmadan on saniye önce orada. Tamam, bir güzel. Farmı dört bin oldu. Dakika altı. Tamam bunu kesersin. Çok rahat kesersin şu anda o itemler. Korkunç silahını bitirmiş bu arada. Zırh delmesi çok tatlı bir şekilde. Aa, oynadın oraya. Nice. Öldü o. Ultinle beraber yönünü değiştir. Tamam.
私がいるのかな。
Oğlum on yedi maç. on yedi bin maçım var diye senin bu. M S'i vardır. M S'i vardır. Kötü bir şey söylemek istemiyorum ama M S'i var bence. M S'i var çünkü halatları çok yavaş atıyor. Ben M S'inin olduğunu düşünüyorum. Aha. Tamam. Tamam. Güzel minyon attı ultisine. Nice, o minyonları al oğlum. Minyonları al. Minyonları. Heh. Heh.
Tamam, base atabilirsin şimdi. Redine dön buradan. Ama Turtle var. Turtle'ın çalısını bekleyebilirsin. Turtle alıyorlar. Hiçbir tane Turtle'a gitmedin be adam be. Bir Turtle'a git be. Aha. Ha. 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 Bir Turtle'a geldin, ona da geç geldin. Bravo orman. Ormancı diff. Korkuyor mu acaba abi? Counter'ı da yok karşıda ya. Bence bu çocuğun bence M S'i var abi. Ya da hesabı satın almış. <laughs> Aha. Evet. He. He. Sonra diyorsun. Tamam, milyon alalım. yüz altmış gol. Gayet iyi. Bravo. Nice oyun.
準備はできた？
Ha, mavi al.
始まるよ。
Al mavini al. Tamam. Aha. Ha, onu onu onun flash yok. Onun flash yok. Ama ultini atsana, ultini at. Ne yapıyorsun? He? Evet. Bir base atacaksın değil mi? Lan canım full canım. Git Red'i düz vuruşla keserken malan dolar senin zaten ya. Bu adam beni sinir hastası edebilir.
大それたの世界は危険だけど、私はみ んなを守
beş yüz maçlı Fanny'den çok farkı yok sanki ha. Hiç sorun değil. Ölmezsin. Ölmezsin. Ama onu yersen ölebilirsin. Tamam, Hayabusa kötü oynadı. Kötü oynadı, güzel. Güzel canım. Nice. Şimdi midi ittirebilirsin, üstü ittirebilirsin. Ben olsam üstü ittirirdim. Yive'nin flash'ı döndü çünkü. Oha, güzel döndü. Evet, evet bebeğim. Evet bebeğim. Olsun, birkaç tane halatı birazcık yavaşlatmış olabilirsin, olsun. Base atma artık. Base atma. Git orman kes ya. Lan. Lan oğlum niye base atıyor? Ay. He. He. Tamam, güzel.
飛ぶのは気持ちがいいね。
Mavim bitti. Mavini al sen. Bir base at. Ha, şimdi base atabilirsin. Allah. At base at.
外 の世界にはきっと面白いものがい。
Boş ver. Mavisiz gideceğim bir de oraya. Nice. Tamam, git git Blue'unu al artık be. Skor adam. K D A player.
私たち は全人類の信念を背負っ
Git mavini al. Heh, tamam, mavini alacağım. Üst koridorda Yive'yi kesebilirsin. Yive'nin flash'ı olabilir de olmayabilir de. Zaten başka olasılık yok.
Roger that.
Ha?
こっそり飛ぶだけなら。
Çok free bir kill'le. La oğlum base atma. Şuradaki yeşil ormana ondan sonra redine gitsene ya. Deli lan bu. Tamam oğlum, onu bir onu yüz maçlı Fanny de yapıyor artık la. Bize farklı şeyler, farklı skill'lerini göster. Bravo, iki orman aynı anda geçebiliyorsun. Gayet iyi. Bravo. Harika alat. Evet. Ee? Bak kesemezsin sanki kanka onu.
Tamam olsun. Olsun olsun. Şimdi base atacaksın değil mi? He. Evet. Yukarı koridor lord var. Koşman lazım.
ライトルト の外は危険だけど、私がみんなを守る。
Ya da uçman. Enerji harcama. Öyle oraya girme ama. Tamam güzel, biri gitti. Daralan daralana gir. Daralan güzel. Olsun.
ライトルトを守るの私たちの責務よ。
Girdiğinizi bitirmiş bu arada. Ölümsüz çıkmış. Tamam al Lord'u. Al Lord'u oğlum. Base mi atacağım? Adamların adamların Lord alıyor. Lord. Aferin.
いつか自由にライトルトを
Tamam güzel çar.
Ally has slain Lord.
Tamam şimdi base at. Mavin de bitti. O ev söylür. Oğlum takım kaybediyor lan.
逃がさない。
Dikkatli abi. Maç çok garip bir maç. Çok garip maç. Bu nasıl Mystic iki üç yüz dört yüz puan anasını satayım.
飛ぶのは 気 持 ちがいいね。
Puan bile değil, yıldız. Ha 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 diyorsun.
外の世界に
Ha öyle miymiş kanka? <laughs> Beyzat evet Beyzat. Şimdi base atman mantıklı. Yarı can kaldın ya. Takım toplan, yukarıdan Lord geliyor. Ha mide gideceksin. Yoksa ulti kombosu mu yapacaksın?
信念を背負っていく。
Onu da yapamayacak. He he. Öyle bir gülelim. Harikasın Blazer Gaming.
トレーニングは面白い。
Bu çocuğun base'de alıp veremediği bir şeyler olabilir arkadaşlar. üç saniyede bir base atıyor çocuk.
この す べて はただの悪夢だっ たの。
Atsana oğlum otuz beş tane alat. on yedi bin maçın var lan senin. Saber gibi oynamaz. Senin oynadığın Fanny'nin. Bir de öyle orada utanmadan bir de öl. Aferin base atmadın. Bir yönettirmeye akıl ettin. Alkış alabilir miyim Gökhan? Gökhan bir alkış ver. Blue'unu alacaksın. Lord'da altmış saniye var. Git birisine bir combo yap kes. Çocuğun eşyalara bak birader. Me Aha. Tamam. Son çıkacağı eşya merak ediyorum. İnşallah doğru rüzgarı çıkmıyordur.
空のあっち側にもう一人の私がいるのかな。
O da bilmiyor. O da bilmiyor ne yaptığını. Ha? Saber gibi oyna evet. Lapı lapının içine girdi.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Lord'u otuz. De canı full olmadan çıkıyor ya. Aşağı koridora destek Lazer Gaming.
これで参った。
Aha. Tamam ormanı kes. Aha. Aha.
Tamam, güzel güzel. Bir şeyler göstermeye başladı. Gökhan ekrana şey yaz. Abi o on yedi bin maç olmasına gerek yok ki bunun işi falan yaz. Lord. Al Lord'u. Üst koridorun girmesi lazım ama.
まだやる気なの？
Haya geliyor. Kufra'nın Haya'yı zorla, zonlaması lazım. Ne yapıyor oğlum burada? Git. Heh, orada dur. Beatrix harika bir ulti kardeşim. Gayet inanılmaz bir adamsın sen. Lord'un canının sonunda yapması <laughs> gereken hareketi Lord'un canı yarıyken yapıyor abi. İnanılmaz.
ライラ、一緒にトレーニングし
Çok kestiremedim ya. Ne yapıyor bu? Ama ölürsün.
いちいを取るために頑張ってるわけじゃないわ。
Heh. Ha. Düşünsene ölüyor. Tamam. Beatrix aşağıdan Hayabusa skorunu aldı. Çok güzel.
最高の勇者になってみせるか。
Aha. Ben beğenmedim abi. Açıkçası on yedi bin değil de yüz yetmiş maçı varmış gibi oynuyor bence. Belki yüz yetmiş maçı bile yoktur. on yedi maçlık Fanny. Şok mu yaptınız lan? Abi yanlış anlama ama Türkiye'deki Drogba formalı Fanny'e ver daha iyi oynar. Ya da Icardi formalı. Yok abi ya, yok. Çok kötü ya. Yok çok kötüydü. on altı sıfır beş oynanına bakmayın abi. Oyunu izledik siz de ya. Kanka çok kötü ya. Halat atmasını bilmiyor adam ya. Bu nasıl global bir oldu anasını satayım. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda hangi kahramanı izleyelim ya, yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.